Hoş geldiniz.
Evet, herkese merhaba. Bugün Minecraft Hardcore'un dördüncü bölümündeyiz. En son evi ayarlamıştım. Videoda şu çatının her şeyin yapımı vardı zaten. bir, iki ve üçüncü bölümü izlediyseniz bu evin yapılışını biliyorsunuzdur. Evin içi şu anlık hiç merdiven atmadım yukarı katlara. Sadece birinci kat ve ikinci kat için attım. Daha üst katlara, üst katlarla işim olmadığı için şu anlık onlara gerek yok. Daha sonra merdiven atarım. Zaten bütün işi burada halledeceğim. Büyük ihtimalle ikinci kata da yatakları falan atacağım. Tabii ondan önce bir uyuyalım canavar gelmeden. Ödünler büyümüş. Bunları bir keselim. Şunları da alalım. Bunları hemen taşıyayım. Evet, her şeyi yerleştirdim. Ee, sandıklara değil de bu sefer buradaki varillere yerleştirdim. Merdiven altındaki. Burada madenler, burada aletler vesaire, bu e, yün falan oluyor ya, cam, yün. Öyle itemları buraya koyuyorum. Topraklar buraya, taşlar buraya, odunlar buraya. Yani buraya bir şey yok. Burada yemekler, bitkiler falan. Bura boş. O kadar. Bir de fırınlar burada işte. Şimdi yukarıya ee, şuraya bir duvar çekeceğim. Daha sonra duvar oda olacak işte. Şöyle ikili yatak atacağım şuraya. Hatta şimdi çekeyim. Çekemiyoruz, neyse. İtem yok. Burası böyle. Şurada duvar olacak. Şuraya kütük gelecek. Bir de şuraya arasına şunlardan yine. O kadar. Başka balkona bir şey yapmayacağım. Bunlar böyle. Tamamdır. Şimdi yapmam gereken şeylerden biri olarak tarla olacak. Evet. Şimdi buraya sınırsız su kaynağına, kaynağını ayarladım. Şimdi yapmam gereken şey, bu yükseklik iyi aslında. Fena değil. Şuraya şöyle bir tarla.
Şöyle başlasak. Bende niye su yok? Şöyle bir su. dört. Su bildiğiniz gibi tarlalara dört blok şey yaptığı için şuraya bir tane daha. Bir uyuyalım. Uyuyayım. Tamam. Tamam şimdi. Öyle. Şöyle. Şöyle bir tarla iyi bence. Şöyle şuraya bir tane daha su. Ee, şuraya bir tane su. Yanlışlıkla koydum. Şuraya bir tane su. Bir şuraya lazım. Aynen. Bence bu büyüklük yeterli mi? Şimdilik. Biraz daha genişletebilirim. Düşüyordum. Şey, bozuyordum tabii. Hemen bir çapa yapayım. Demirden yapacağım çapayı, demir bol. Şey yokmuş. Şu crafting table'ı şuraya koysam daha mantıklı. Ben şuradan büyük ihtimalle aşağı inerim. Yer yaparım öyle. Çapa. Bırak. Ha. Şimdi tamam. Şöyle. Biraz daha gideceğim ben.
Tamam. Şöyle su alalım. Şuraya bir su. Ee, buraya yetişmiyormuş. Bir su şuraya. Şuraya. Buraya. Aa, tavuk gelmiş. Merhaba. Seni öldürmeyeceğim. Çiftlik yapacağız da. Sakin. Şurası. Şöyle. Biraz yumuşak bir şekilde gelse daha iyi. Şöyle. Şuraya bir tane su. Heh. Tamam. Buraya su yetişiyor herhalde. Bozulmadı. Şuraya. Şuraya da bir tane su. Tamam. Şuraya da bir tane su lazım. Aynen. Tamam. Bu genişlik bence iyi. Şimdi şuraya bir tane daha, şuraya, şuraya. Tamam. Şimdi bunun etrafına taşla olacak şekilde yazıyorum. Şuraları da bir taş değil de. Ne? Heh. Ya öyle değil ya. Alayım şu taşları. Tamam. Ben salak mıyım ya? Tamam.
Tamamdır. Şimdi bize taş lazım. Ve taşım çok fazla var. Buraya değil, şuraya. Da dur, bunları ekerim. Şuraya koyayım bunu. Şuraya. Tamam, üstüm bomboş. Şimdi bir ekelim. Evet, olanın hepsini ektim. Ee, şimdi taş lazım. Ee, zıplamamam lazım. Hı. Taşı nasıl toplayabilirim hızlı? Maden yaparak.
Yok amına.
Gayet mantıklı. Şu demir çapa şuraya, taş şuraya. Tamam. O zaman bir elmas bulalım artık. Güzel bir maden girişi. Burası su. Ee, maden girişi neredeydi ya? Bir yer vardı. Şurada mıydı ora? Neredeydi ya ora? Ay. Büyük bir damla taş mağarası. Bunun üstüne şöyle ha, çıkınca saralmıyormuş da. Buralarda ne tehlikeli ya. Şöyle kafamıza hemen bir şey düşmesin. Nasıl şu güzelmiş ha. Böyle.
Tamam. Bir su bırakalım. Kalkanımı almışım, tamam. Aşağıya kadar indi mi su? İniyor. İndi. Tamam. Kolay asansör yapımı. <laughs> Tamam. Daha sonrasıyla işim yok. Demir toplayalım. Şurada da vardı. Şurada bir tane iskelet vardı. Hemen. Nerede o iskelet? Tamam. Tamam. Şunu at ya. Az kömür alsam şuradan bir yerden de odunum da yok ki. Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Hiçbir şeysiz geldim buraya. Odun almadım yanıma. Bir de yatak almadım. Böyle olmaz ki. Böyle normal taşla. Çıkayım şuradan. Ama biraz odun alayım. Merhaba atlar. Hemen. Evet. Allah. Yanlışlıkla. Evet, şimdi hemen bir sabah olsun. Etrafta canavarlar doğdu. Hatta ayak sesleri geliyor. Şimdi biraz torch. Şu kömürler yerine yok o kadar. Şş, yapay kömür. Tam on iki tane oldu. Şunu atalım şuraya. Şu odunları alayım yanıma. Şu taşları bırakayım. Madenleri bırakayım. Tamamdır. Evet. Şu an zombiler geldi. Ay. Heh. Ben biraz kömür. Hem de Nerede lan? Nasıl ya? Bir yemek yiyelim. Şuraları da bir aydınlatarak gideyim. Oy, büyülü yayı var. Sen onu, ben de seni. Tamam. Şimdi şuraları biraz aydınlatalım ki canavar daha fazla doğmasın da. Öncelikle bana lazım olan şey kömür. Kömür yok. Burada bir yerde kömür vardı lan. Nereye gitti? Neyse. Şuradan yeni bir tane bulalım. Burada. Ana suyu yok ettim. Abo burası bura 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 bayağı kalabalık. Burası zor. Tamam. Öyle şunları alalım. Ben... Hayır ya. Yanlışlıkla baktım ya. Ha, suyum var. Nerede lan o? Suyum var. Gelemezsin. Gelme. Ya sen de gelme. Şerefsiz. Köpek ya. Gelme. Piç gelme. Çok korkutucu. Survival'da olsam. Ha, ne oldu? Ne oldu? Ne bakıyorsun? Ha mal. Suya girersen ne olur? Burada. Neredesin lan? Gel lan buraya. Erkek sen gel lan. La. Geliyor vuruyor kaçıyor ya. Nasıl vuruyor ya? Gelsene. Erkek sen gel lan. Şaka yaptım. Gelme şimdi, gelme şimdi, gelme. Şu an gelme. Sen nereye gittin? Gel gel.
Ağzına tükürdüm. Ne oldu lan? Enderman umarım beni bırakmıştır. Şimdi hemen bir kömür bulayım. Da burası ne kadar büyük, bir de kafama bir şey falan düşecek korkusu var. Heh. Şurada demir varmış, onu gördüm. Neredeydi? Oğlum bir bırakın da beni. Ben niye kalkan çekmişim ki? Şunları birbirlerine savaştırsın. Ha sağlak. Ne tükürdün? Ne vuruyor? Ben sana vuruyor mu? Okla yani. Oo patla patla. Eyvallah. Ya bak şunlar sinir bozucu şeyler olmaya başladı. Her şeyden hasar alıyorum. Bu ne? Kömür lazım. Neyse. Şuradan o demir. Creeper Creeper gelmesin ya. Ha kömür. Ama tavanda. Her zamanki gibi. Ah buldum. Heh. Ha zaten kazmaya başlamıştık bunu değil mi? Nereden geldi lan? Ha şey daha demek kırınca geldi sanırım. Creeper patlayınca. Neyse. Sivri damla taş diyor. Ee, yirmi tane torç. Şuradan bir geçebilir miyim? Sağ ol, sağ ol, çok sağ ol. Evet. Bakır istemiyorum.
Şu ee, ne bunların ismi? Bilmiyorum. Unuttum. Ha, derin kayrak taşı. Bunların üstüne gidince ben arada creeper sanıyorum ya. Yürüme sesi benim. Aynen. Hani tıs ediyor ya creeper. Tamam, şunları alayım. Tamam. Bak. Çok hasar yiyorum. Tamam lan. Ne kadar güzel. Ne var burada? Kömür istiyorum ben. Biraz. Oy. Aa, diamond. Tamam. Diamond'ı gördük. Peki altını alalım. Aha, burada da diamond var lan. Ama bir tane.